Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yumurta, ya biz yumurta olacağız ya onlar yumurta olacak. Dur. Ya ben yumurta taşımak istiyorum. Of ya. Ben yumurta olmak istemiyorum. Git git. Sen git. <laughs> Sen git, sen git, sen git. Ben gideceğim. Girin. Sizi taşımak istiyorum. Sizi taşımak istiyorum. Ya tamam, ben yumurta olayım ben. Ha, ha, oldu. Şimdi ne oldu? Çıktım. Siktir. Arma. Hayır arma. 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 Of ya. Dur, arkadaşlarımı davet edeceğim. Davet ediliyor. Davet atıldı. Davet atıldı. Davet atıldı. Davet atıldı. Davet. Şu an bunlar gelmek istemiyor. Benim kıma gelin. Ben yumurta olmak istemiyorum. Ben yumurta olmak istemiyorum. Dur. Tamam. Ah. Güzel taş ha. Ya bak bak bak. Ben yumurta kafalıyım. Benim yüzüme bak ya. Bu ne biçim yumurta? Güzel taş ha. Düşürme beni. Beni oraya çabuk koy. Çabuk koy. Taranıyor. Hadi gel. Gelsenek. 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 Hop girdim. Yok. Gidiyorum. Düşmek istemiyorum. Hop. <laughs> İşte o kendimi korur. Çabuk çabuk çabuk.
Aşağı düştüm. Böyle mi ya? Hadi hadi. Bu oyunda böyle arkadaşlar. Giremiyorum lan. He, girdim. Aa, düştüm. Düştüm, düştüm, düştüm. Düştüm. Düştüm, düştüm. Korkuyorum lan. Düşecek. Oo. <laughs> Öldüm. <laughs> Ben olacağım. Hayır. Ben olacağım ya. Of. Hadi gir ya benim kime. Ya bir kere benim kim? Ben sizi taşıyayım. Hadi benim kime gelen onlarınkine gitmeye. Gel gelin gelin. Gelin ya. Ağlama emojisi koyacağım. Emojisi nerede? Hadi ya, hadi hadi hadi. Gidin gidin. Yay, yay. Ben onu taşıyacağım. Bu lan? Bu ne? Oyunu bug'a soktum. Oyunu bug'a soktuk. Arkadaşlar, oyunu bug'a soktuk lan. Oy. Oyun bug'a sokuldu arkadaşlar. Oyun bug'a sokuldu. Bombardino. Zaten ölmem lazım. Oyun bug'a girdi. Gelin. İyi, hadi gel. Ya ne? Yeah. Bir tane çocuk taşıyacağım. Heh, oldu ya. Bu ne? Bu ne benim? Aa, elim yanlışlıkla kaydı. Gel lan buraya, gel lan buraya. Yes, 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 yes. Yanlışlıkla oldu bebek. Brr.
İnşallah başka insan yoktur dedim de. Herkes burada. Herkes burada. Herkes. Ya bu niye bir şey yazıp. Ay. İnşallah. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Yavaş yavaş yavaş. Aa! Yumurta kırıldı. Yumurta kırıldı. Yumurta kırıldı. Yumurta kırıldı. Turkish. Turkish mi yazayım? Turkish. Adam hep benim onu taşımamı istiyor. Adama öğretmek istiyor. Ben gelince bir ay ay. Ha dur, bu adamın adı ne? Onun karakter Arma. Arma. Ay, ay. Yumurta yanlışlıkla. Ha, gerçekten adamın adı Arma'ymış. Dur lan. Oyundaki herkese istek atacağım. <clears throat> Atamıyorum. Niye atamıyorum? Niye atamıyorum? Hadi girin. Arma. Arma girmek istiyor ya. Hadi girin. Heh, gir. Gir. Gir lan. Gir. Vurma bak, seni bağlantıdan çıkartırım. Bu arada arkadaşlar, short videolarım güzel mi? Labubu. Belki bugün short video atarım. Bak belki ha. Şunu short atarım ama çok güzel. Labubu. Bu arada arkadaşlar, ben bir tane videomu sileceğim. O benim gerçek yüzümü gördüğünüz video var ya.
Hatta size gri Labubu falan getirmiştim. O benim ama okulda bir tane öğretmen onu aldı. O yüzden turuncu olanı çekiyorum. Turuncu olan zaten benim kardeşimin. Yok hadi hadi ben sizinkinize. Hadi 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 hadi. Of of. Bu ne ya? Çeviriyorum arkadaşlar, bakın. Çeviriyorum. 1, 2, 3. Hadi altın mı çıktı? Altın. Altın. Dönme yok. Dursana lan. Ya bu ne? Ama ben altın istiyorum. Of. Bu ne? Bu ne lan? Hadi dön. Ah, of. Hala gidecek gidecek. Hadi siz girin. Bombardino. Dino. Turkish mi yazayım? Turkish. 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 Kimse yok. Ben bu oyuna yandım. Ha, bu mu çıkmış? Şimşek tuzağı. Oha. Dur lan. Kendi tuzağıma yakalanabiliyor muyum? Ha lan tuzağımı. Ay, öldüm lan. Ho.
Tamam, yarın tekrar geleceğim. Benim kama gel. Benim kama gel. Gel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi bye bye.